Selamlar arkadaşlar, ben Elef, yepyeni bir video hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi 2024'te 2005'i daha alamadım. Kısmet değil abi, 3000 lira şu an yok yani, amına koyayım 3000 lira yok. Ha bak şöyle olsa indirime girse 2500 lira mı ne şu an herhalde, 3000 lira diyelim biz ona. İndirime girsin abi, 1500 lira olsun, tamam mı? Almazsam alacağım. Ama 3000 lira şu an, 2500 lira yani. Benden çıkmaz o. O çıkmaz. <laughs> Video beğenerek takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorum atarsanız, yükseltici yorumlar atarsanız, benim hatalarımı düzeltecek yorumlar atarsanız çok mutlu olurum. Alef 23 hiçbir Instagram adresi orada da takip eder. Abi şu aralar Instagram'dan yok ya, tık yok ya. <clears throat> Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Sassuolo 39 puanla Bergamo kalkıyor'ya karşı kalkıyor. Ne kalkıyor? O kalkmıyor kardeşim benim. <laughs> Ha kalkmıyor ya. Anda fıs yok. <laughs> Yok artık be ya o cacık nanay. Önemli anlarını oynarız ya. Hadi bakalım önemli anlarını oynayalım. Sıkıcı oldu ya. Giriş abi çok kötü olmadı bu arada. Giriş abi çok kötü oldu. Bargeme kalkıyor. Tek başına koşuyor. Dakika 4. Tek başına değil be dayı. Şu yani yazımları bir düzgün yapın ya. Lukman. Amına koyayım onlara düzgün yapın diyoruz. Daha Latora'yı Latura mı demişiz bir videonun shortsunda. Bir videoda öyle mi demişiz? Bir kardeşimiz, bir abimiz artık neyse uyardı bizi. Abi hataydı yani çünkü heyecandan ne çıktı belli olmuyor bak. Mesela dün bundan bir önceki video yani Kaleci Kariyeri 5. bölümümüzde Can Uzun'a Can Uzan demişim. Cem Uzan mı bu pezevenk? Can Uzan'a sen niye tak?
Anasını sikem dedi.
Can Uzan'a sen niye Can Uzan diyorsun amına koyayım yani? Abi heyecandan çıkıyor videonun heyecanı. Çünkü harbiden ben bu videoya girerken abi kendimi hiç hazırlamıyorum ama videoya girerken bütün derdimi tasamı dışarıda bırakıyorum. Dışarıda bırakıyorum derdimi tasamı neyse gali. Bırakıyorum ve videoya öyle giriyorum harbiden çünkü mutlu oluyorum video çekerken. Zaten ben bu oyunu oynayacağım. E diyorum ki kardeşim video çekeyim. Belki tutar ya tutarsa abi ya tutarsa yani ya tutmazsa ya tutarsa abi ya tutmazsa diye çıkmazsak mesela ya tutmadı diye çıkmazsak karşı karşıya yine kalacağız. Ya tutmazsa diye yine hani yapmazsak biz bu işi aslında kendimize ayıp etmiş oluruz. Çünkü ya tutarsa ya olursa olmaz dediğiniz şey olur. Allah öyle bir yapar ki yani dünyayı öyle bir yaratmış ki ya Rabbim. Bu arada Allah'a inanmayanların derken bu son. Abi bu kısmı çıkar kesmeyeceğim amına koyayım. Yani Allah öyle bir evren yaratmış ki olmayacak şey olur, olacak şeyi oldurmaz. Yani tam olacakken olmaya ramak kalmışken hani o merdiveni çıkmaya hani merdivenin ta sonuna gel ananı sikim gözüme vurdum. Merdivene son adım kalmışken merdiven yıkılır, deprem olur, ayağınız kayar.
Sırt üstü düşersiniz. Olmayacak şey olmaz. Yani Allah oldurmayacağı şeyi oldurmaz. Ama olmayacak şey de olur. Olduracak şey oldurmaz, olmayacak şeyi oldurur. Gideni geri getirir, getireni gideni geri getirir, çok olanı azaltır. Yani öyle yani olmayacak diye hiçbir zaman kendinizi yapmayın yani. Olmayacak ben bunu yapamam. Abi nereden biliyorsun onu kim? Denedin mi? Denemedin. Baba nereden biliyorsun? Ben mesela bundan bir sene sonra her gün video atmaya devam ediyorum ve bir sene sonra harbiden oldu. Yani atmasaydım mesela 3-5 video attık. Hani mesela 50 tane video attık. Şu an benim 55. videom bu herhalde. 50 tane video attık. Ya oldu. Eğer mesela ben bunu bir sene sonra şunu düşüneceğim. Ulan iyi ki başlamışım. Ulan iyi ki 50 değil 100 tane video atmışım. Ha olmazsa da abi canımız sağ olsun. İyi vakit geçirdik der. Başka yollara hedef alırız. Bu kadar basittir bu iş. Bölümümüzün ikinci maçından sevgiler saygılar değerli izleyicilerimiz. İzlemeyenlerin de ellerinden öperim. Canınız sağ olsun, hiç sıkıntı değil. Büyüğümseniz küçüğümseniz hiç büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden izleyen ve izlemeyen herkese çok teşekkür ederim. Çünkü beni eğer bu yolda başarmamı sağlayacaksam, yani ben kendim sağlamayacağım. Bu yolda başarmamı sağlayacak tek kişiler sizlersiniz bu hayatta. Yani izleyici olmazsa yayıncı hiçbir şeydir bence. Bana göre izleyicidir yani. Zaten abi bence her meslek grubunun mesela polis, abi hırsız. Suçlu olmasa polis olur mu? İşte yaralı olmasa, hasta biri olmasa, ya ne anlatıyorum ben amına koyayım ya. İzleyen izlemeyen herkese teşekkür ederim. İzleyip beğenmeyen veya izleyip beğenen herkese teşekkür ederim. İzleyip at Pinomonti, Pinomonti. Güzel. Yani herkese sonsuz teşekkürlerimi ileteyim. Eğer daha fazla bir yerlerde başarırsak, daha fazla bir yerlerde olursak bu sizin sayenizde olacak. Demin dediğim gibi yani izleyici olmazsa yayıncı bence hiçbir şeydir. Veya yani böyledir. Çünkü mesela bana ekmek kazandıracak olan sizlersiniz. Eğer bu işte daha fazla ileriye gidersek, hani binlerce belki oyun kanalından çıkıp başka bir yere evreneceğiz. Evrileceğiz ne amına, evrileceğiz. Yani başka yere döneceğiz. Belki şu olabilir, imkanım olursa stadyuma gideceğim, orada video çekeceğim.
Farklı farklı kanallar açık. Yani kanal değil de mesela bu kanalda oyun içeriği. Bir kanalda açacağım mesela stadyuma gitme. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadyumuna falan gitme. Deplasmana gitme. İşte ne bileyim Kasımpaşa'nın deplasmanına, Çaykur Rize'nin deplasmanına gitme falan öyle kanalım, ikinci kanalım olacak. Üçüncü kanalım spor salonunda geçecek. Dediğim gibi mesela üçüncü kanalım spor salonu dedim yani üçüncü kanal açmayı düşünmüyorum tabii ki de şu an ama ileride açacağım spor salonunda spor yaparken. Üç tane kanal açacağım yani biri oyun kanalı, biri stadyumda eğer imkanım olursa yani spor, futbol içerikli olacak. Biri de spor salonlu spor var çünkü hani böyle yayıncılar, spor yayıncıları yapan, spor videoları falan çeken benim tahminim. Ya inşallah başarırız. Yayın olacak. Yayınlara tabii ki de yayınlara yayın. Amına koyayım bir konuşabilsem. Yayınlara başlayacağım mesela bundan 3-4 ay sonra falan. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra daha fazla ve daha farklı bir Alefe göreceksiniz. Daha farklı bir Best of kanalı. Belki daha farklı başka bir kanal. Çünkü hem yaş ilerledikçe hem imkanın oldukça, paran oldukça bence yani şöyle söyleyeyim, para bütün kilitleri açabilecek bence. Çünkü paran yoksa sadece mesela bu oyunu bile oynayamazsın. Mesela geçen sene ben bu oyunu almayıp param olmasaydı şu an mesela sadece ne çekiyor olurduk? Hani ücretsiz Fall Guys mesela bu kanalımda var. Rocket League kanalımda var. Yani haydi oğlum Ayoze ya, vur oğlum ya, offside mı? Hani garsona at yalanı patlıcan bir şey bir şey diyor. Pinamonti at oğlum aferin. Harbiden onun küfürü gibi yemin ediyorum yani. Oğlum kazandık lan. Hellas Verona çok sıkıcı geçmedim ya. Harbiden çok sıkıcı geçti ya. 90 dakika olmayınca ve büyük maç olmayınca çok sıkıcı geçiyor ya. Roma'da Roma'nın stadyumunun ismi neydi lan? Bilmiyoruz ki amına. Gariban çocuğu bilmiyor ki. <laughs> Abi bu küfürleri azaltmamız lazım harbiden. Spinazzola. 90 dakika oynuyoruz. Roma çünkü abi yani bu Hellas Verona gibi ne bileyim değil yani. 49 puanları, 47 puanları vardı. Bizim 49 puanımız vardı. Ben orayı göstermedim. Çok bir hani hem zaman kaybı hem de zaman kaybı derken aslında bana iyi olurdu. Çünkü video uzaması için ama göstermedim. Pedersen. Pedersen aylar sonra, günler sonra, haftalar sonra ilk 11'de olmadı. Cristante, Zeki Çelik, pas hatalı Ayoze, Kedi. Döndü geriye Mejer. Abi her bölümde, her maçta bir farklı oyuncu oynuyor bu bekte ya. Ayoze, Ayoze. Ne lan, Rui Costa mı? Gerlik. Verdi Ayoze.
Ayoze, Kedi'nin müthiş ara pası. Kedi, Ayoze. Dön geriye Pinamonti, Rui Patricio. Rui Patrico'ymuş. Patrico. Cristo ayak ordu. Boloke. Derken çok iyi Pinamonti. Pinamonti kafa. Kaleciden sekti. Pinamonti attı. Roma karşısında Sassuolo 1-0 öne geçiyor. Pinamonti. Abi bu arada çok güzel efsane kariyerler geliyor. Bundan bir önceki videoyu izleyin şu an. Abi yormayın beni amına koyayım. Zaten çok yorgunuz ya. Abi bir spor yapıyoruz. Kendimize bir hedef koymuşuz. Amına koyayım ya bak. Böyle bir şey yok. Abraham. Abi Boloka çok iyi girdi. Meyer. Majer. Erlik. Ayoze. Boloka. Bajrami. Pedersen. Haftalar sonra yine ilk 11'de Pedersen ne yapıyorsun? Peder. Ne yapıyorsun be? Bajrami. Abi inşallah. Abi Pedersen ne yapıyor ya? Lukaku. Haydi oğlum bir tane şut be ya. Allah belanı vermesin Lukaku ya. Bir tane şut istedim senden. Oradan havadan pas mı tutulur amına koyayım? Abi bu ne ya? Ya oradan havadan pas mı atarsın ya? İnsan değilsin oğlum sen. Kalktığın bilmediğin şey var. Sen insan değilsin. Abi Sassuolo 1-0 kazanıyor ve Roma bir tane şut çekmedi benim kaleme ya. Ben burayı nasıl koyacağım şimdi ya? Oy. Baksana abi bak. Maçın önemli anlarına gel. Ya yemin ediyorum bir gol var sadece ya. Sassuolo için serbest vuruş. Abi eskiden mesela kaleci kariyeri yaptığımda 2024'ün böyle başlarında yapmıştım. Geri silmiştim. Oy gol sandım ya lan. Abi çok çok güzel kariyer yapmıştım. 22 bölüm kariyer yapmıştım. Neyden sildim ben o kariyeri? 23. bölüm ve 24. bölüm bok gibi olmuştu. Gül gibi kariyerimi piç etmiştim. Vallahi çok güzel bir kariyerdi. 22 bölümlük. Oy tamam, bir şey yok bence. Oyluk moyluk bir şey yok. Attık böyle kanada doğru. Kediye bak ya. Penaltı kazandık ya. Atarsın be ya. Pinamonti'sin. Pinamonti'sin ne amına koyayım. Udinese köşe vuruşu. Haydi bakalım. Bakalım yiyeceğiz mi tutacağız mı dayı oğlu?
Yok be, bunlardan cacık olmaz. Haydi alalım buradan 3 puanı, şampiyonluk yolunda önemli bir adım atalım. Nehu, Pereira, Vitor Pereira. Kral hocam benim Portekiz'i. Fenerbahçe kazandırdığı iki şey var. Bir Ferdi Kadıoğlu, iki Kim Min-jae. 3 Arda Güler. Arda Güler de o kazandırdı. Ya Arda Güler'i geç hadi. Abi ne Kim Min-jae'si ya? Kim Min-jae, Ferdi Kadıoğlu, Bright Osayi Samuel. Abi baksana ya. Biri 25 milyona mı gitti? 30 milyona mı gitti? Kaça gitti ya? Biri Brighton'da, biri Napoli'den Bayern Münih'e geçti. Güzel. Galibiyet yolunda 3 puan aldık. Bizim kurtarış yapmamız tabii ki de önemli ama olmadı. Sassuolo hücumu Salernitana bölümümüzün son maçı. Ondan sonraki bölüm Milan, Inter Napoli var. Son bölüm olacak. Pinamonti çok iyi döndü. Ya vursan Allah aşkına ya. Ya Pinamonti senin kadar ben sap bir futbolcu görmedim ya. Dayı vursa gol olacak ya. Karşı karşıya ya. Ben 50 kere atmıştım o pozisyonu ya. Son bölüm La'nın, bu bölüm değil tabii ki de bir sonraki bölüm. 7. bölüm. Dün bir önceki videoda bahsettim. Arda Güler kariyeri falan. 7 bölümden oluşacak gibi gözüküyor. 7, 14, 21. Güzel. Aa, baksana Roma'dan daha güzel geldi şerefsizim. En azından ceza sahasına kadar girebildi yani. <laughs> Önemli değil mi zaten cenaze namazı ha? Hocam bir alkış. Neye alkış yavrum? Bilmiyoruz hocam. Alkışladık sadece Magriaro, Men, Deniz Man mı lan bu? Anasının gözü. Nereye vurdun hoca? Hoca bitir maçı hoca. Salernitana kontrata. Ulan Roma'dan çok, yemin ediyorum Roma'dan daha çok kontratak yaptılar ya. Ya en azından kaleye bir iki şut denediler yani. Kaleye tam gelmese bile denediler yani en azından. Onlarda yürek var yani, deneyebilirler. Abi baksana kurtarış yapamıyoruz ya. Yok çünkü kaleyi çeken yok. Haydi atalım, yenelim şunları da. Haydi. Rakic. Attı Pedersen. Ceza sahasında Pedersen döndü. Allah aşkına sen kimsin ya?
È stato ritrovato un cellulare nel bagno delle signore. Chi l'avesse perso può rivolgersi al posto di polizia dello stadio.
Haydi. Liçke. Magiaro.
Neler oluyor Mithat? Mithat neler oluyor? <laughs> Haydi at! Karşı karşıya! Aferin oğlum! Şampiyonluk yolunda çok güzel bir galibiyet elde edeceğiz. Haydi son pozisyon mu? Değil. Salernitana tarafından uzun orta. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kaleye çekilirse kurtarmaya çalışırız. Ay çok güzel yere. Haydiler Roma'dan daha çok pozisyon yaptı ibneler ya. Allah belanızı vermesin ya. Bir durun da kurtaralım amına koyayım. Bir şut çekilsin ya. Abi isabetli pasa bak. İsabete bak. Yüzde... Oha. <laughs> 90 dakika oluyor, isabetli bir tane pasımız var. Haydi Pinamonti. Pinamonti vur. Pinamonti. Allah belanı vermesin. Serdar Dursun gibisin yemin ediyorum ya. Abi çok vasat geçiyor. Abi baksana yok yani kurtarış yok. Siktir et, maçın önemli anlarında bir tane pozisyon var ya. Bir de kurtarış 86'da o da Pinamonti'nin. Allah aşkına bak eksi yiyeceğiz kesin. Artı yedikten şaşırttı. Neler oluyor Mithat? İleri Milan maçı bir sonraki bir bölüm. Son bölümümüz olacak. Oha Milan'ın puana bak amına koyayım. 75 puan ne ya? Yuh, ligin liderine karşı 58, 61, 61, 65. Oha. En yakında 10 puan, 10 puan. 10 puan atmış amına koyayım ya. 10 puan fark atmış en yakın rakibine. Bizi çatır çatır. 58, 10, 15, 17 <laughs> puan fark var bizde. Oha amına koyayım. Bir sonraki bölüm kimlerle karşılaşacağız? Milan, Lecce, Fiorentina, artı Inter, Genoa, Cagliari, Lazio ve bölümümüzün ve kariyerimizin belki la olarak sonu olur. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni, takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Alef 2371 Instagram adresi, oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumda yazarsanız çok sevinirim. Hem yükseltici yorum hem de hatalarımı düzeltirseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Bazı kelimeler heyecandan dolayı videonun başında bahsettiğim, eğer orayı tam bir şekilde kesmeyip koyarsam videonun başında bahsettiğim gibi Heyecandan, çünkü ben bu masa başına oturduğumda, bu video kaydı başlattığımda, bu oyuna girdiğimde ve başka oyunlara girdiğimde, hani kaydı başlattığımda video olarak ve konuşmaya başladığım an bütün dertlerimi odadan dışarı atıyorum. Yani belki masadan, yani masanın şurası dertlerimi sokmuyorum ve odaya dertlerimi sokmuyorum video çekildiği an. Ama hep mutlu olmaya çalışıyoruz, hep mutlu olmaya çalışıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.